Benim bu akşamki yapacağım sohbet Muhittin Arabi Hazretlerinin Futuhat-ı Mekkiyesi'nden ilahi isimlerle, ESMA-ÜL Hüsna ile ilgili bir giriş yapacağım. Bu akşamlık girişi olacak. Ancak buradan küçücük bir kelimeyi bile, harfi bile kaçırmak istemiyorum. Çünkü çok önemli bir mesele. En ufak bir cümlenin ya da kelimenin aradan kaynaması yanlış anlamalara neden olur. Muhittin Arabi Hazretleri Şeyhül Ekber, öncelikle selam olsun kabrine, ruhuna. Sizler de bu selama ortak olun. Nefislerimiz de buna şahit olsun inşallah. Biz onu burada andık. Allah da bizi daha hayırlı bir toplulukta ansın inşallah. İbn Arabi Hazretleri diyor ki, evlat, bilmelisin ki ilahi isimler hakikatlerin verisi olan hal dilidir. İsimler nedeniyle ortada bir çokluk olduğunu veya isimlerdeki birliğin vücudi bir toplam olduğunu sanma. Bu bölümde akledilir hakikatlerin sıralanışını zikredeceğim der Muhittin İbni Arabi Hazretleri. Onlar, yani isimler, dıştaki varlıklar bakımından değil, nispetler bakımından çoktur. Hakkın zatı zat olmak bakımından tektir. Yani şu iki cümledeki ara şunu ifade ediyor. Yani 99 ismi şerifinin Zat-ı Zülcelal'in herhangi bir parçası olmadığını, ondan ayrı bunların birer mertebe olduğunu vurguluyor. Bu sebepten dolayı da Hakk'ın zatı zat olmak bakımından tektir buyuruyor. Kendi varlığımız, yoksunluğumuz ve mümkün varlık oluşumuzdan kendisine dayanacağımız bir tercih edicinin gerektiğini biliyoruz. Bunun yanı sıra varlığımız kendisine dayandığımız şeyden farklı nispetler talep etmek zorundadır. Şari Teala o nispetleri güzel isimler diye ifade etti.
Böylelikle Şari Teala ilahi varlığının zorunluluğu mertebesinde konuşan mütekellim olması bakımından kendisini bu isimlerle isimlendirdi. O mertebeye başkasının ortak olması mümkün değildir. Çünkü o tek ilahtır, ondan başka ilah yoktur. Konu başındaki bu saptama, diyor Muhittin Arabi Hazretleri, tesir ve mümkün alemdeki tercihle ilgili açıklamalardan sonra derim ki diyor, İsimler isimlenenin mertebesinde toplanıp hakikat ve anlamlarına baktı. O 99 isim isimlenenin mertebesinde toplanıyor. Bu isimlerin mertebesi Allah ismi şerifi. Bu mertebede toplanıyorlar. Kendi hakikatlarına ve kendi anlamlarına bakıyorlar. Böylelikle kendi eserleriyle varlıkları birbirinden ayrışsın diye hükümlerinin gözükmesini istemişler. O sıra işte yokluk pozisyonunda madde. Sadece isimler var ve eserlerinin, o isimlerin özlerinin yansıyacak bir varlık yok ortada. İsimler bunları istiyor Hak Teâlâ'dan. Çünkü yaratan ki o takdir edendir. İbn Arabi Hazretleri burada konuyu açıyor, bir önceki meseleyi. Bilen, yöneten, ayrıştıran, var eden, suret veren, rızıklandıran, canlandıran, öldüren, varis olan, şükredilen. Kısaca bütün ilahi isimler kendi zatlarına bakmış ve yaratılan, yönetilen, ayrıştırılan, rızıklanan görmemiş. Bunun üzerine şöyle demişler. Hükümlerimizin kendilerinde ortaya çıkıp otoritemizin görünmesini sağlayacak dış varlıklar oluncaya kadar nasıl etkin olabiliriz? Böylece dış varlığı zuhur edince alemin kimi hakikatlerinin kendilerini talep ettiği ilahi isimler El-Bari ismine yönelmiş ve şöyle demişler. Bu isimlerin ilk kapısına gittiği isim El-Bari ismi. Ona demişler ki, umulur ki hükümlerimizin ortaya çıkması ve otoritemizin gerçekleşmesi için bu dış varlıkları yaratırsın. Çünkü bizim bulunduğumuz mertebe Bizim tesirimize konu olmaz. Bunun üzerine El-Bari şöyle der. Bu talep El-Kadir ismine yönelmelidir. Çünkü ben de onun kapsamı altındayım der. Meselenin aslı şuydu. Yokluk halindeki mümkünler, horluk ve muhtaçlık halinin diliyle, yani bütün eşya yokluk aleminde olduğu için isimlerden bir tecelli alıp varlığını ifade edememiş, yani işlevsiz bir halde. İşte ben olayım, koltuk olsun, ağaç olsun, çiçek olsun, böcek olsun. Bütün mükevvenattaki yaratılmış canlıdan ve de cansız diye görünen ağacıyla, dağıyla, taşıyla, bütün alem. Hepsi bu yokluk halinde horluk ve muhtaçlık halinin diliyle ilahi isimlerden şunu talep eder ve şöyle derler. Yokluk birbirimizi görmekten ve üzerimizde bulunan size ait zorunlu hakları anlamaktan köreltti. Dış varlığımız, dış varlığımızı ortaya çıkarıp bize varlık elbisesi giydirirseniz bizi böylece nimetlendirmiş olursunuz. Biz de size yaraşan saygıyı ve hürmeti yerine getiririz. Bizim de bilfiil ortaya çıkmamızla sizin de otoriteniz gerçekleşmiş olur. Şimdi bilkuvve bizde otorite sahibisiniz. Öyleyse sizden istediğimiz şey bizimkinden daha çok sizin için geçerli olan bir istektir. Bunun üzerine isimler şöyle der. Mümkünlerin söylediği doğrudur. Ardından o dileği yerine getirmek için bütün isimler harekete geçiyorlar. İlahi isimler El-Bari isminin tavsiyesiyle kendisine yönelince El-Kadir ismi şöyle der. Ben El-Murid isminin ihatası altındayım. Dolayısıyla o belirlemeden herhangi birinizi ortaya çıkartamam. Bu mümkün değil. Bir mümkün, Rabbinden kendisine bir emir gelmedikçe beni bir şeye asla zorlayamaz. Allah olmasını dilediğinde, kendisine ol dediğinde ise mümkün kendiliğinden beni zorlar. Ya burada akıl dışı bir durum var. Mesela bir isim bir kula bir tecelli ettiği zaman, mesela örnek veriyorum. Mesela bir sıkıntım var benim, bir derdim var. Bunu o kadar dert etmişim ki ne sağdan yardım görebiliyorum ne soldan. Otomatikman, yani kendi şeyimin dışında, aklımın dışında bir şey beni duaya ya da herhangi bir şey otomatikman sevk ediyor. Mesela sokakta yürüyen bir yaşlının ya da bir çocuğun düştüğünde fıtraten vücudunda bir üzüntü hissedersin ya, o sana gelir o an.
Ona göre de fiiliyatını sergilemen gerekir. Aslında her şey konunun içinde. Her gün yaşıyorsun bunu. Biz bu isimlerle ilgili hadiseleri bilmediğimiz için çok yabancı geliyor. Çok uzak yerlerde arıyoruz avı. Oysa av burnumuzun ucunda. Yani karşına gelen bir dilencide bile avı yakalayabiliyorsun. Örneğin karşında bir gariban görürsün. Normal bizim alıştığımız tiplemeden cebinde işte 12 lira para vardır. İçinden dersin ki ya şu 12 liranın 2 lirasını vereyim şuna. O ilk akla gelen işte o hani Rahman var ya, Rahman ve Rahim olan. Rahman dünyada bütün mahlukata merhamet eden. O ilk gelen kalbe şuna şu 2 lirayı ya da 10 lirayı vereyim dedin ya. Abi hiç vakit kaybetme. O 10 lirayı ya da o 2 lirayı hemen ver. Aradan 2-3 saniye geçtiği zaman hemen hesaba girerler. Dış mihraklar. Gelirler derler ki ya şimdi 12 lirayı verme oğlum, hafta sonu sen zaten 150 lira para alacaksın, sonra 30-40 lira verirsin der, hesaba girersin orada, bu arada adım atarsın yürürsün. Birçoğu da burada kaybeder bunu. Allah olmasını dilediğinde ise kendisine ol dediğinde mümkün kendiliğinden beni zorlar diyor El-Murid ismi. Ben de onu var etmeye yönelir. El-Kadir ismi. Ben de onu var etmeye yönelir ve o esnada onu yaratırım diyor. Gidin diyor El-Murid ismine. Ona başvurun. Belki o tercih eder, varlık yönünü yokluk yönüne tahsis eder. Bu durumda beni emreden ve konuşan bir araya gelir, sizi var ederiz diyor. El-Murid ismi, El-Murid ismine gidiyorlar. El-Murid ismine bizi diyorlar El-Kadir ismi şerifi. Biz gittik ona. Varlığımızın ortaya çıkmasını istedik. El-Kadir ismi bizi sana yönlendirdi. El-Murid ismine. El-Murid ismi de dedi ki El-Kadir doğru söylemiş. Bana gelmekle iyi ettiniz. Ancak ben de El-Alim isminin ihatası altındayım. Acaba o kalemde sizi varlığa çıkacağınızı yazmış mıdır, yazmamış mıdır bilemem. Ona gidiniz diyor. Onun bir hükmü olmadan, bir emri olmadan ben böyle bir şeye asla şey yapamam, müdahale edemem diyor. İsimler El Alim ismine geliyorlar. El Alim ismine bizi El Murid ismi gönderdi. Biz onunla böyle söyledik. İsteklerimizi söyledik. Varlığımızın, yokluğumuzun dış varlığa yansımasını istedik. O senin ilminde böyle bir şeyin olup olmadığını bilmediği için bizi sana yönlendirdi der. El Alim ismi de evet El Murid doğru söylemiş. Ancak benim ilmimde bu yokluk, bu varlıkların, mümkünlerin dış aleme, varlık alemlere çıkması benim bilgimde yazılmıştır. Ancak ben bunu Bütün isimlerin toplandığı yüksek mertebede. Konuşmadan, ondan bir emir almadan asla yapamam. Ama ben bu işi hallederim diyor ve el mütekellimle Allah ismi mertebesine gidiyorlar. Allah ismi bütün isimlerin toplanma mertebesidir. Burada çok ince, acayip bir mesele var şimdi. Ben de bugüne kadar böyle zannediyordum. Allah ismi mertebesine geldiklerinde Allah ismi sizin bu haliniz nedir diye soruyor onlara. El mütekellim, konuşan Esma ona Allah ismine durumu arz ediyor. Durumu anlatıyor. Durumu anlatınca Allah ismi Celali, ben diyor isimlerin toplanma merkeziyim. Benim ismim yüce zata, tenzih ve celal sıfatında olan zata işaret eder. Ben onun deliliyim der. Onunla görüştükten sonra size geleceğim, bu işi hallederim diyor o da. Sonra Allah ismi Celali tenzih ve celal makamında bulan o yüce zata yönelerek durumu ona arz ediyor. Hak Teala Hazretleri ona dış varlıkların ortaya çıkması için isimlerle birleşmesi konusunda müsaade ediyor. İsimlerin yani hakikatlerinin yeryüzünde görünmesini ve varlıkların ortaya çıkmasını bu vesileyle de imtihanlarını verebilmelerine müsaade ediyor. Böylelikle bütün isimler toplanarak harekete geçiyorlar. İsimler böylece yavaş yavaş zuhur ediyor. Tabi bu isimlerin mesela rızıklanan var, rızık veren var, ölen var, öldüren var. Efendime söyleyeyim, hayatla dolu olan var, hayatı veren var. Bunların içinde bu isimler de kendi aralarında ayrılıyor. Aslında çok güzel işlenmesi gereken bir konu. Zaten ESMA-ÜL Hüsna Kur'an'da da söylüyor, en güzel isimler Allah'ındır, öyleyse ona isimleriyle dua ediniz diyor. Ama biz nereden nereye gireceğimizi bilmediğimiz için sonradan dış varlıklar belirdiğinde bazı isimlerin bazısı tecelli ettikleri varlıklardan dolayı bu varlıklar birbirlerine isimlerden aldığı kuvvetlerle üstünlük yapmaya, sataşmaya ve zulüm etmeye başlıyor bazıları. Bu sefer diyorlar ki, eyvah diyorlar, varlıktakilerle isimler, varlıkta olan mümkünler, eyvah diyorlar, bu bizi tekrar yokluğa sürükleyecek. Yani bizi kesinlikle birinin kontrol altına alması gerekiyor. Bizim yani bir şey yapmamız gerekiyor diyerek tekrar el Müdebbir ismine gidiyorlar. El Müdebbir ismine gidiyorlar. El Müdebbir ismiyle bu sıkıntıyı söylüyorlar. Diyorlar ki böyle böyle biz birbirimize zulmeder bir hale geldik. Bazılarımız bazılarına sataşır oldu. Bazılarımız da bazılarına zulmeder oldu. Onun için bizim tekrar yokluğa gömülmememiz için bize bir yol göstermelisiniz. Yoksa bu sizin de isimlerinizin yeryüzündeki hakikatlarının silinmesi demektir diyerek böyle bir konuşma yapıyor. El Müdebbir diyor ki evet doğru söylüyorsunuz diyor. Bu bizim için de iyi bir şey olmaz diyerek Hak Teala Hazretlerinin Allah ismine tekrar yöneliyor. Allah isminin izniyle Er-Rab ismini terbiye eden anlamında görevlendiriyor. Bütün isimlerle bu ortak istişareyi yapıp aldıktan sonra şeyin başında mesela bu isimlerin Allah ismi celaline giderken demin anlattığımız okuduğumuz yerden orada bir nokta vardı. İsimler mesela ilk isme hitap ettiklerinde silsileyle bir takip var orada. El-Bari ismi El-Kadir ismine gidiyor. El-Kadir El işte Murid ismine gidiyor. El-Murid El-Alim'e gidiyor. El-Alim işte Allah ismine gidiyor. Yanına El-Mutekellim'i alıyor onunla beraber. Allah ismi orada onlara diyor ki burada diyor edebe riayet etmek gerekir diyor. Silsileyle diyor. Yani bir kanun çerçevesinde ulaşılması gerekir diyor. Bunu Muhittin Arabi Hazretleri siyasi, İslam'ın, dinin siyasi şeyine de sokuyor, ortamına da sokuyor. Mesela daha önceleri bana ters gelirdi, bir şef olsun mesela, ben ona icabında ters konuşabilirdim, konuşuyordum da. Mesela burada demek ki edebe riayet etmem lazım. Benim üstümdeki şefle görüşmeden onun bir üstündeki müdüre gitmemin kesinlikle edebe aykırı olduğunu gösteriyor. Yani isimlerin sıralamasında ve hakikatlerinde bu tecellilere, bu anlamlara baktığın zaman evinin içindeki yaşantında bile bunları görüyorsun. Nasıl davranman gerektiğini bir çocukla ya da bir üstünle. Biz nefislerimizi bu isimlerin gölgesi altına alırsak eğer, sanıyorum ki çok rahat, yolu çok rahat bulacağız. Ortada dediğim gibi mesela birçok alim zatların isimleri zikrediliyor. Ne kadar bu sistemden ne kadar doğru bilgiler geliyor bize bilmiyoruz. Ancak yaşanan olaylar, alınan ilimler, yapılan sohbetler, verilen vaazlar neticesinde insan, ben mesela şahsım adına hep bir sonuç görmek isterim. Sonuca bakarım. Aynası iştir kişinin diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Lafa bakılmaz kardeşim. Biz laf şeyi olduk. Yani çok güzel konuştu şak şak. Ne güzel anlattı. Bravo be ne güzel dedi ama kapıdan çıktığında kafada bir şey yok. Senin anlattığın şeyin bende tesiri olması lazım.
Otomatikman ben istesem de istemesem de olması lazım. Bunun mesela en güzel örneklerinden biri, her hakikatın yeryüzünde bir delili muhakkak var. Mahallende var, çocuğunda var, ananda var, babanda var. Bakmasını bilene. Ya ben 3 ay çocuğumu mesela alayım, iyi olan kişilerle oturtayım. Ya da 3 ay, 4 ay, 5 ay getireyim buraya, sizin yanınıza oturtayım, dinlettireyim. 3-4 ay sonra diyecek ki ya ben de çıkayım da bir şeyler söyleyeyim, nasıl yaparım acaba? Onların seviyesine nasıl girerim diye hissettirir ona. O çocuğu o ortamdan alayım, götüreyim daha farklı, gayrimeşru bir ortama sokayım. Acaba ben bunu nasıl yaparım diye düşünecektir. Sen istediğin kadar ona terbiye ver. İçinde bulunduğun durum, yaşadığın ortam zaten senin şeriatın. Uzaklarda kabir alıyorsun, alakası yok. Beden sana zaten kabir olmuş. Kendi bedenine hapsolmuşsun. Kendi düşüncelerinin esiri olmuşsun. Bu düşünceleri Allah'ın kitabı Kur'an ve sünnetle, özellikle esmalarla arayıp doğru yolu bulma gayretine bile girmiyorsun. Niye? Çünkü senin kafanda bir hedef var. Sen bu hedefi koymuşsun. 10 yıl sonra böyle gidersen ben bu makama varırım demişsin. Bütün hesaplar dünya için olmuş. Nam makam için olmuş. Samimiyetlilerin, güzel düşünenlerin, güzel düşünenler zaten güzel fiiliyatta bulunanlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Şu insanoğlunda öyle bir et parçası vardır ki o doğru olduğu zaman onun bütün uzuvları doğru olur. O yanlış olduğu zaman onun bütün uzuvları yanlış olur. İyi bilin ki o et parçası kalptir. Eğer kalbini kötü işlerden arındırırsan senin uzuvların doğrudur arkadaş. Ağzından kuş tutsan, sana baktığım zaman bana işte bugün poğaça getirecek atıyorum. İşte bu adam çok güzel inşaat yapar. Mesleğinle ilgili bir şeyleri hatırlatıyorsan bana, sen yazık etmişsin kendine. Biraz esfeli safiline düşmüşsün. Kur'an-ı Kerim'de Rabbül Alemin bu işler, çünkü ben böyle biraz bir hafif sert konuşuyorum. Bu işler hafife alınacak meseleler değil. Yaptığımız her bir amelin karşılığında her bir nefesten dolayı şu kafamızı ve bedenimizi ya cennete sokacağız ya cehenneme sokacağız. Buna kayıtsız şartsız biz inananlar iman ettik. Onun için getirdiğimiz bir bardağın hamuruna bile, niyetine bile hakkın rızasını koyarak getirmemiz gerekiyor. Bu sebeple benim kalbim temiz, ben öyle giderim, ben böyle giderim, ben kötü düşünmem deme. 40 yıl kötü düşünmezsin. Bir gün öyle bir harekette bulunursun ki, çünkü o insanı besler, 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 bir yerde bir patlar. Yani 40 yıldır berbat bir halde yaşayan adamı bir anda yakalarsın. Bunun zıttı da şudur. Nasıl Hüdayi Hazretleri yıllarca kadılık yaptı.
Birdenbire bir ateş düştü içine, kadılığı madılığı terk etti. Diğer bazı alimlerin 40 yılda 50 yılda Nakşibendi Hazretleri gibi, İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi, Beyazıt Bistami Hazretleri gibi zatların yanında yıllarca ilim alıp da 40 yılda kat ettiklerini Hüdayi Hazretleri 3 ayda, 4 ayda çok yüksek makamlara çıktı. Ezan vakti ona da selam olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Belki biraz kısa, belki biraz alakasız oldu ama hepinizden özür dilerim. Yanlışım olduysa teşekkür ederim.
Ağzına sağlık abi. Maşallah.
Çok ağır sorular varsa alırım.